Sinemart programımızda değerli yönetmen Kıvanç Sezer'le birlikteyiz. Ee, hocam, e, bir film yönetmeninin olmazsa olmazları nelerdir? Hangi niteliklere sahip olması gerekir?
Bir film yönetmeninin yani e, bunun bir standardı olduğunu düşünmüyorum. Fakat e, film yönetmek aslında hayatın bir başka bir nüshasını kayda almak demek bence. E, o nüshayı oluştururken hayattan besleniyoruz. E, gözlemlerimiz bizi bir şeyi sahneye koyarken şekillendiriyor. O yüzden iyi bir gözlemci olmak e, bence şart. E, sinemayı sevmek, e, hayatı sevmek. E, bunlar bence iyi bir yönetmen olmak için e, önemli şeyler. Yetenek tabii ki önemli ama yetenek tek başına e, bir şey ifade etmiyor. Aynı zamanda bir buna eşlik eden e, bir sabır olması gerekiyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda teknik bir iş olduğu için de sesten tutun e, ışığa kadar, oyunculuktan tutun mekan duygusuna kadar, renk, resim bilgisine kadar bunların hepsini e, taşımak gerekiyor. Mesela iyi çizim e, yapabilmeli bence bir yönetmen ama ben mesela bir yönetmen olarak benim çizimim çok kötüdür. Dolayısıyla kendi hazırladığım storyboardları e, genelde insanlar bakınca çok gülerler yani çünkü kötü çizdiğim için. E, dolayısıyla ben de e, oradaki zayıf noktalarımı bildiğim için e, daha farklı işte programlar kullanarak ya da storyboard olmadan e, o mekan içinde daha farklı bir çalışma yaparak e, sahnelemeyi e, şey yapıyorum. Bir ikincisi de tabii e, yönetmenlik dediğimiz şey benim deneyimlemem e, açısından söylersem senaryo yani yazarlıkla beraber gidiyor. Yani yazdığım bir şey yönettiğim için e, bu ikisi birbirine giriyor ve e, ikisini yani e, kötü olduğum yerlerde kendimi başka bir şeyle dengeleyerek birazcık da kendimi eğiterek bu işi öğreniyorum. Hani kendi eğitmeye, işte otodidaktizme e, yatkın e, olmalı diyebilirim bir yönetmen için ama tabii ki bunun meli malıları yok. Yani bir şeye tutkusu varsa bir insanın film çekmeye, yani içinde bir ateş yanıyorsa ben mutlaka bu filmi yapmalıyım diye bir ateş yanıyorsa o zaman işte o kişi yönetmendir. Ee, ve şansı yaver giderse, yeterince sebat ederse o filmde e, ortaya çıkar bir vadede.